Dün resmini paylaşıp ne olduğunu sorduğum alet bu. Çap veya çapraz pensesi deniyor buna. Saw set İngilizce'de. Şimdi testerelerde, testere bıçaklarında bu bir şerit testereden bir parça. Bunlarda açılan dişlerin testerenin lamasından daha geniş bir kesik açması gerekiyor. Sebep şu: eğer bu dişler testerenin lamasıyla eşit aynı genişlikte olursa o zaman bir süre sonra, yani lama kesmeye başladıktan bir süre sonra sıkışıyor kesiğin içerisinde. Dolayısıyla bu testere uçların her birisi sağa ve sola olacak şekilde çaprazlandırılıyor. Bu demir testeresinde de böyle, daire testerede de böyle, bunda da öyle. Bu çapraz sayesinde lamadan daha geniş bir kesik açılıyor. Bu hem talaşın tahliyesi için gerekli bir şey, hem de bıçağın sıkışmaması için gerekli bir şey. Bunu normalde tabii endüstriyel makinelerde yapılıyorlar ama eskiden bu çapraz testereleriyle, çapraz pensesiyle yapılan bir şey. Şimdi oradan umarım görülebilir. Şöyle tutmaya çalışayım. Bazen netleme problemi oluyor. Şimdi bakın, ilk bastığımda bir pim çıkıyor içerisinden, daha genişli bir pim. Bu testereyi sıkıştırıyor. Sonra ucundan ince bir pim çıkıyor. Bu da testerenin dişini büküyor. Burada bir ayarı var. Şu gördüğünüz yuvarlak ne kadar bükeceğinizi ayarlamak için yapılmış bir şey. Bir tane göstermeye çalışayım size. Şimdi bakın, testere orada, testerenin dişi orada, umarım netlemiştir. Sıktığımda büküyor onu. Şu an aslında çok fazla bükmeye ayarlı. Hani videoda daha iyi görünsün diye öyle yaptım. Şu şekilde büküyor. Dolayısıyla bunu bir sağ bir sol veya bazen şerit testerelerde sağ, düz, sol gibi gidiyor. O şekilde bükebiliyorsunuz. Ben daha önce Türkiye'den şunu almıştım. Bu hiçbir işe yaramayan berbat bir şey. Yani Türkiye'de satılan bu tip bir pense görürseniz boşuna almayın. Ancak çok kaba bir bağ bıçağı, bu ışıklar tipi testere varsa onda belki bir işe, onda bile işe yaramaz yani. Bu aletin uzun zamandır peşindeydim. Sağ olsun Belçika'da yaşayan arkadaşım Hurşit bit pazarından alarak gönderdi bana. Eski bir alet olmasına rağmen çok iyi çalışan güzel bir alet. Öyle.